Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Kardeşimiz İslam'da mülkiyet hakkı nasıldır diye soruyor. İslam'da mülkiyet hakkı ne kapitalizmaya ne de komünizmaya benzer. Kapitalizma sonuna kadar mülkiyet noktasında bir özgürlük verir. Komünizmada ise mal devlete aittir. Malı bir anlamda komünizma, sosyalizma kutsar. İnsan ona sahip olamaz. Herkesin belli oranda ondan hakkı vardır. Yani söz planında böyle mala yaklaşırlar. Mal nazariyesini bu şekilde komünizma ilan eder. İslam'da ise insanların mülkiyet hakkı vardır. Fakat bu mülkiyet hakkı bir anlamda vekalet gibidir, niyabet gibidir. Siz Allah Teala'nın mülkünde yaşıyorsunuz. Cenab-ı Hakk'ındır bu mülk. Sonunda insanlar bırakacaklar, çekilecekler, ayrılacaklar bu dünyadan. Ve enfikû mimma razaknâhum yunfikûn buyuruyor zaten kainatın sahibi. Yani size rızık olarak verdiklerimizden infak edin. Yani veren odur, o veriyor, onun mülkündeyiz. Dolayısıyla bir anlamda memur gibiyiz. Malın sahibi, mülkün sahibi o emrediyor bize. Emir doğrultusunda siz bunları infak edin diyor. O halde bir anlamda Cenab-ı Hak bu kainatı fabrika gibi düşünseniz, burada siz memursunuz ya da müdürsünüz. Yani sahibi ne diyorsa ona göre tasarrufta bulunma mecburiyetiniz var. Ya da vekalet akdinde siz eğer müvekkilinize muhalefet ederseniz o sizin bu vekalet akdinizi fesheder, kaldırır, bitirir. Dolayısıyla Müslümanlar da Allah Azze ve Celle'nin mülkünde doğru tasarrufta bulunabilmeleri için vekil gibi kendilerini kabul edecekler. O nasıl emrediyorsa ona göre hareket edecekler. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da zaten buna işaret eder muhterem kardeşlerim. Ayet-i Kerime'de Cenab-ı Hak "Aminu billahi ve rasulihi ve enfiku mimma cealekum mustahlefine fih." Yani Allah'a ve Resulüne iman edin. Sonra da Cenab-ı Hakk'ın sizin yetkinize verdiği mallardan, yani öncekilerden size kalan, sizi halef olarak tayin ettiği o mallardan Allah yolunda siz infak edin. Yani siz öncekilerden halef olduysanız, sizi Allah Azze ve Celle halef olarak tayin ettiyse, o halde bu malın sahibi siz değilsiniz. Sizden önce sahipleri vardı. Cenab-ı Hak onlardan aldı, size bıraktı. Şimdi sizden de alacak, sonrakilere bırakacak. O halde malın asıl sahibi o. Asıl sahibi de buyuruyor ki وَاَنْفِقُوا, siz bu maldan infak edin, Allah yolunda verin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarına baktığımız zaman da Kur'an-ı Hakim'le tam bir uyum içerisinde, zaten bütün uygulamaları aleyhissalatu vesselamın bu çerçevededir. Çünkü Kur'an-ı Hakim'in müfessiridir, mübeyyini, açıklayıcısıdır sallallahu aleyhi ve sellem. Benu Nadır kabilesinden ganimetleri alıyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz muhacirin fukarasına veriyor. Ensardan birkaç tane fakire, iki tane fakire veriyor. Bütün malı muhacirin fukarasına veriyor. Efendimizin bu uygulamasına baktığımız zaman Kur'an-ı Hakim'in şu ayetine de uygun. Ma afa Allahu ala rasulihi ma afa Allahu ala rasulihi min ehlil kura felillahi ve lirrasuli ve lizil kurba vel yetama vel mesakin ve ibnis sebil key la yekuna duleten beynel agniyai minkum. Yani o ehli kuradan Allah Azze ve Celle'nin mimma ma afa Allahu ala rasulihi, Allah Azze ve Celle'nin fey olarak o bölgeden, insanlardan, ehli kuradan alıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği, savaşmadan alınan bu mal kimindir? Allah'ındır, Resulünündür, akrabalarındır, yakın akrabanındır, yetimlerindir ve miskinlerindir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunlara dağıtmasını emrediyor. Yani toplumda zayıf noktalar nerelerse oralara Cenab-ı Hakk'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dağıtması yönünde bir talimatı var. Sosyal devleti bu şekilde İslam tesis ediyor. Peki neden böyle? Bu mal belli insanların arasında dönmesin. Yani İslam'da bütün mal 5-10 kişinin elinde olursa orada haset olur, orada buğz olur, orada nefret olur. Orada musavat, orada muvazene olmaz. Toplum dengesini kaybeder. Dengesini kaybedince o toplum kısa bir zamanda büyük bir patlamayla, büyük bir sarsılmayla mahvolur. Yani ehram tersine döner. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uygulamalarına baktığımız zaman İslam'da işte o mal insanların mutlak anlamda tek elinde değil, mutlak olarak bir sahibiyet, mutlak olarak bir mülkiyet hakkı yok. Allah Teala emrediyor, siz onu belli oranlarda dağıtacaksınız. Zaten zekat da bir anlamda bunu yapıyor. Fakat eğer zekat yeterli değilse toplumda 15, 20, 30, 40 tane böyle çok büyük miktarda serveti olan zenginler varsa ve bunların sayısı da az, Milyonlar fakr-ı zaruret içindeyse devlet fukaranın da maslahatını dikkate alarak onların karlarını nazara alarak büyük vergiler de koyabilir. Zekat dışında onlardan yüksek vergiler alır. Bu şekilde toplumda bir musavat oluşturur. Yani ashab-ı kiram efendilerimiz Allah Resulü aleyhissalatu vesselam'la öğrendikleri hakikatler çerçevesinde onu zaten kendiliğinden yapmışlar, fukaraya vermişler. Fukara ile zenginler arasında bugün olduğu gibi fark yoktu. Fark olmaması o topluma, İslam cemiyetine muhabbet getirdi, kardeşlik getirdi. Fakirler ellerini kaldırdılar. Zenginlere ya Rabbi daha çok mal ver diye dua ettiler. Çünkü onlar biliyorlardı ki Cenab-ı Hak zengin sahabilere ihsanda bulununca onlar da kendilerine fukaraya dağıtacak. O halde İslam'da mülkiyet hakkı var ama kapitalizmada olduğu gibi sınırsız değil. Yani bir adam parasıyla meyhane yapar, başka şeyler yapar. İnsanlar ona, devlet ona hukukuna aykırı değilse sormaz. Ama Allah'ın dinine, onun esaslarına, talimatlarına göre böyle bir hareket yanlış. Cenab-ı Hak müdahale ediyor. Yani siz benim mülkümde emanetçiler hükmündesiniz. Mala hükmedenler benim talimatlarım doğrultusunda onu servet olarak da biriktirsinler ama fukaraya da, yetime, kimsesize, onlara da dağıtsınlar diye emrediyor.